Türev alma kuralları ile dersimize devam ediyoruz. onuncu olarak vereceğimiz türev alma kuralımız üstel fonksiyonunun türevi. Y eşittir a üzeri fx olmak üzere, burada a sabit bir sayı. Y üssü yani y'nin türevi, önce üssün türevi, bakın f üssü x çarpı, sonra a üzeri fx çarpı ln a şeklinde olur diyoruz. Burada şuna dikkat edelim. Eğer y eşittir e üzeri x ise y üssü eşittir. Önce x'in türevini alıyoruz. bir çarpı, sonra kendisini yazıyoruz çarpı ln e oluyor. Yani buradan y üssü eşittir e üzeri x olarak çıkıyor. Demek ki e üzeri x'in türevi kendisidir. Eğer bu y eşittir e üzeri u olsaydı y üssü eşittir. Önce u'nun türevini alacaktık çarpı. Sonra e üzeri u'yu yazacağız çarpı. Yine ln e yazacaktık. Buradan yine y üssünün, yani y eşittir e üzeri u ise, u x'e bağlı bir fonksiyon olmak üzere, y eşittir e üzeri u ise y üssünün u üssü çarpı e üzeri u olduğunu görmüş oluruz. Şunu demek istiyoruz. Y eşittir mesela e üzeri üç x ise y üssü üç x'in türevinden üç çarpı e üzeri üç x olur diyoruz. Mesela y eşittir beş üzeri üç x olsaydı burada da ne yapacaktık? Y üssü eşittir. Yine üç x'in türevini aldınız. üç çarpı beş üzeri üç x'i aynen yazdık. Çarpı ln beş yazacaktık. Evet. Bu örneğimiz fx eşittir iki çarpı e üzeri x artı üç çarpı e üzeri iki x olarak verilmiş. F üssü x'i soruyor bize. O halde f üssü x'i bulmaya çalışalım. iki çarpı e üzeri x'in türevi zaten kendisidir. Artı üç çarpı e üzeri iki x'in türevinde önce iki x'in türevinden iki gelir çarpı e üzeri iki x yazılır. Buradan sonuç iki kere üç altı. altı tane e üzeri iki x şeklinde bulunur diyoruz. Bir başka örneğimiz d bölü dx e üzeri x kare artı iki x artı üç, yani x'e göre türevi soruluyor şu ifadenin. O halde ne olacak? Önce üstün türevi iki x artı ikidir çarpı e üzeri x kare artı iki x artı üç olarak bulunacaktır diyoruz. Bu örneğimizde ise fx fonksiyonu üç üzeri iki x olarak verilmiş. F üssü x soruluyor bize. O halde f üssü x'i bulurken üstel fonksiyonlarda önce üstün türevini alıyorduk. Yani iki x'in türevi iki olacaktır. Sonra üç üzeri iki x'i aynen yazıyorduk. Çarpı ln, tabanımız üç olduğu için ln üç olarak yazıyoruz.
Bir diğer örneğimizde ise fx e üzeri e üzeri iki x olarak verilmiş. F üssü x soruluyor. Evet, f üssü x'in türevini almaya başlayalım. Öncelikle üstteki fonksiyon olan e üzeri iki x'in türevi alınacak. Çarpı e üzeri e üzeri iki x'i aynen yazacağız. O halde e üzeri iki x'in türevini alalım. iki x'in türevinden iki gelecek. E üzeri iki x'i aynen yazacağız. E üzeri e üzeri iki x şeklinde ifademizi tamamlamış olacağız. Şu görmüş olduğunuz fonksiyonumuzun türevine eşit olur diyoruz. Fx fonksiyonu bu örneğimizde bir bölü üç çarpı e üzeri üç x olarak verilmiş. F'in otuzuncu türevinde x'in görüntüsü soruluyor bize. Yani arkadaşlar burada şunu söylemekte fayda var. F üssü demek birinci türev. F iki tane çizgimiz varsa ikinci türev. Eğer şu şekilde yazılırsa üç yazdınız buraya. Üçüncü türev. Yani üç defa türev alın demektir. Bu şekilde devam edecek olursak Fn dediğimizde n'inci türev anlamına gelecektir. Burada dikkat edecek olursanız otuz var. otuzuncu türevini soruyor bize arkadaşlar. Öncelikle birinci türevini bulalım. bir bölü üç çarpı üç çarpı e üzeri üç x olacaktır. Yani e üzeri üç x olur birinci türevi. İkinci türevi ise fonksiyonumuzun üç çarpı e üzeri üç x olur. Üçüncü türevine bakacak olursak üç çarpı üç çarpı e üzeri üç x oldu. Yani üçün karesi çarpı e üzeri üç x oldu. Dördüncü türevine bakalım. üçün karesi çarpı üç çarpı e üzeri üç x oldu. Yani üçün küpü çarpı e üzeri üç x oldu. Bu şekilde devam edecek olursak bakın üçüncü türevde üçün karesi var. Dördüncü türevde üçün küpü var. O halde otuzuncu türevde üç üzeri yirmi dokuz çarpı e üzeri üç x olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Demek ki bu fonksiyonun otuzuncu türevi üç üzeri yirmi dokuz çarpı e üzeri üç x'tir. Şimdi ise size vermek istediğimiz tri, e, türev alma kuralları trigonometrik fonksiyonların türevi. Y fonksiyonu sinüs u ise y üssü önce içinin türevi yani u üssü çarpı kosinüs u'dur. Y eşittir kosinüs u ise y üssü, bakın dikkat edin, eksi u üssü çarpı sinüs u'dur. Yani kosinüsün türevi eksi sinüsdür. Y eşittir tanjant u ise y üssü yine u'nun türevi çarpı bir artı tanjant kare u olur. Burada tanjant kare u yerine sinüs kare u bölü kosinüs kare u yazıp payda eşitlerseniz u üssü bir bölü kosinüs kare u yani u üssü çarpı sekant kare u elde etmiş olursunuz. Buna da sorularda dikkat edelim. Y eşittir kotanjant u ise Y üssü yine bakın eksi u üssü bir artı kotanjant kare u olur. Bu da yine kotanjant kare u yerine, şurası u olacak. Kotanjant kare u yerine sinüs kosinüs kare u bölü sinüs kare u yazıp payda eşitlerseniz eksi u üssü bölü sinüs kare u'yu elde edersiniz ki bu da eksi u üssü çarpı kosekant kare u demektir. Yani buna dikkat ediyoruz yine sorularımızda. Demek ki buradan şunları söyleyebiliriz. Y eşittir sinüs x ise y üssü eşittir kosinüs x olur. Yani sinüsün türevi kosinüstür. Y eşittir kosinüs x ise y üssü eksi sinüs x oluyor. Bakın dikkat edin. Y eşittir tanjant x ise y üssü bir artı tanjant kare x olur. Veya bir bölü kosinüs kare x olur. Veya sekant kare x olur. Evet. Eğer y eşittir kotanjant x ise y üssü eşittir eksi bir artı kotanjant kare x olur. Veya eksi bir bölü sinüs kare x olur. Veya eksi kosekant kare x olur diyoruz. Sorularda bunları kullanacağız. Birinci olarak bu kuralımıza örnek fx eşittir sinüs üç x artı bir ise f üssü x'i soruyor bize. O halde f üssü x'i bulurken öncelikle içinin türevini alıyoruz. Yani üç çarpı sinüsün türevi kosinüstü. Kosinüs üç x artı bir olur diyoruz. Diğer örneğimiz ise gx fonksiyonu kosinüs x kare artı iki x ise g üssü x'i sormuş. O halde g üssü x'i bulurken önce içinin türevini alıyoruz. Yani iki x artı iki oluyor. Çarpı kosinüsün türevi eksi, başına bir eksi geliyor bakın dikkat edin. Sinüs x kare artı iki x şeklinde bulmuş oluyoruz. Bir başka örneğimiz ise fx eşittir sinüs içerisinde kosinüs x var. F üssü pi bölü ikiyi soruyor bize. Önce f üssü x'i bulalım. Öncelikle kosinüs x'in türevini alıyoruz. Kosinüs x'in türevi eksi sinüs x'ti çarpı sinüsün türevi tekrar kosinüs kosinüs x olarak karşımıza çıkar diyoruz. Evet, önce içinin türevini aldık. Kosinüs x'in türevi eksi sinüs x oldu. Sonra sinüsün türevi kosinüs olduğu için kosinüs u, yani u yerine burada ne gelmiş? Kosinüs x gelmiş. Getirdik yerine yazdık. Şimdi f üssü pi bölü ikiyi bulmaya çalışalım. Eksi sinüs pi bölü iki çarpı kosinüs kosinüs pi bölü iki olacaktır.
Buradan eksi sinüs pi bölü iki bire eşittir çarpı kosinüs pi bölü iki sıfıra eşittir. Kosinüs sıfır olur. Yani eksi bir çarpı kosinüs sıfır da bire eşit. Sonuç eksi bir olarak bulunur. Bir diğer örneğimizde gx fonksiyonu verilmiş. Sinüs iki x artı beş şeklinde. G üssü yirmi soruluyor bize. Öncelikle g üssü x'i bulalım. Evet, iki x artı beşin türeviyle başlıyorsunuz. iki çarpı sinüsün türevi kosinüs olduğu için kosinüs iki x artı beş olacaktır diyoruz. Buradan g üssü yirmi eşittir iki çarpı kosinüs. Burada yirmi yazacak olursanız kırk kırk beş derece olacaktır. Kosinüs kırk beş de kök iki bölü ikidir. Yani işlemimizin sonucu kök iki olarak bulunur. Bir başka örneğimiz fx fonksiyonu sinüs iki x olarak verilmiş. F'in ikinci türevi soruluyor bize. Önce birinci türevini bulalım. F üssü x. İçinin türevinden iki çarpı sinüsün türevi kosinüs iki x olacaktır. Şimdi ikinci türevini alıyoruz. iki çarpı yine içinin türevinden iki gelecek çarpı kosinüsün türevi biliyorsunuz eksi sinüs iki x olacaktır. Yani sonuç eksi dört çarpı sinüs iki x olarak bulunur. Bir başka örneğimiz ise fx eşittir tanjant x kare artı bir ise f üssü x soruluyor bize. Buradan f üssü x tanjantın türevinde önce içinin türevini alıyorduk. Yani iki x çarpı bir artı tanjant kare x kare artı bir olarak bu görmüş olduğunuz türev bulunur arkadaşlar. Bu örneğimizde ise fx eşittir yedi üzeri sinüs x ise f üssü sıfır sorulmuş bize. Öncelikle f üssü x'i bulmaya çalışalım. A üzeri u'nun türevinde önce sinüs x'in türevini alacaksınız. yedi üzeri sinüs x olacak. Çarpı ln tabanımız yedi olduğu için üslü ifadenin tabanı ln yedi gelecek. Buradan f üssü x eşittir sinüsün türevi kosinüs x olacaktır. yedi üzeri sinüs x çarpı ln yedi olacaktır. Şimdi bize f üssü sıfırı sorduğu için x gördüğümüz yerlere sıfır yazalım. Kosinüs sıfır çarpı yedi üzeri sıfır sinüs sıfır çarpı ln yedi olur. Bu da kosinüs sıfır birdir. Sinüs sıfır sıfırdır. Ln yedi olur. Yani işlemimizin sonucu ln yedi olarak bulunur. Bu dersimiz burada bitti arkadaşlar. Türev alma kurallarına diğer dersimizde devam edeceğiz.